Herkese merhaba, benim sevgili takipçilerim, sevenlerim, dostlarım, bir tanecik danışanlarım. Ee, size bugün bahsetmek istediğim bir konu var. Ee, insan sosyal bir varlık ve bu sosyal varlık yaptıklarıyla ve karşıdan aldığı reaksiyonlarla bir etkileşim içerisinde. Bu etkileşim belirleyecek olan da e, yine kendisi insanın. E, sosyal hayatımızın çoğu sosyal medyada geçiyor. Yani orada da bir çevremiz var, bir hayat var aslında. Orada da bir yaşantımız var. Sosyal yaşantımızı sürdürdüğümüz bu noktada ne göstermek istiyoruz biz? Ne göstermek istiyorsak onu aslında sunuyoruz. Ee, güzel bir fotoğraf paylaşıyoruz, beğeni alıyor. Cenazemiz olduğunu duyuruyoruz. İnsanlar başsağlığı diliyor. Bir sosyal sorumluluk projesi e, duyuruyoruz. E, oradan yardımlar topluyoruz. Yani etkileşim sizin sunduğunuzla ilişkili bir şey. Zaman zaman şunu görüyorum. Bir kişi bir aforizma yazıyor, bir arabesk paylaşım yapıyor. Ee, bir şiirden, bir şarkıdan o e, enerjiyi aşağı çeken, e, üzücü, kırıcı olayları e, anlatan, hatta gönderme yaptığını e, söyleyebiliriz. Bir takım cümleler paylaşıyor. Şimdi böyle olduğu zaman e, bu etkileşimin karşılığı karşı tarafta nereye oturuyor dersiniz. E, benim bugüne kadarki tecrübem, o yaptığınız göndermeler e, sahibine dahi ulaşmıyor. Bir rahatlama yöntemi olarak bunu kullanıyor olabilirsiniz. Bir yazma, işte eskiden ağaçlara yazılırdı, dağlara, taşlara yazılırdı, şimdi sosyal medyaya yazılırdı, yazılıyor. Bir rahatlama yöntemi olarak kullanıyor olabilirsiniz. Ancak rahatlama yöntemi olarak kullandığınız şey size yardım etmiyor. Bu tür yazıları yazan, bu arabesk paylaşımları yapan kişilerin yardıma ihtiyacı olduğu aşikar. Bir e, derdi, sıkıntısı, e, bir çare arayışı olduğu aşikar. Peki bu çareyi oraya yazarak çözebileceğini düşünüyor musunuz? Yoksa profesyonel bir yardım alması gerekiyor. Tam olarak bu noktada o arabesk paylaşımla karşı tarafın enerjisini düşüren ifadeler yerine profesyonel yardım almayı bir daha düşünmek gerekiyor.